Gazanız mübarek olsun. Sağ ol. Siz de sağ olun.
Şş. Ne oldu sana? Sabahtan beri bir dalgınsın.
Sorma abi ya. Anneme üzülüyorum.
Ne oldu lan, Esma teyzeye bir şey mi oldu? Niye söylemiyorsun oğlum?
Yok abi öyle bir şey değil ya. Ben kırdım kalbini.
Sebep?
Ya bir şey yok aslında da. Evlendiğimizden beri bizde kalıyor. Su da biraz şey yapınca.
Sen de gittin kadının kalbini kırdın öyle mi?
Sabah gittim bir özür dileyim, bir duasını alayım diye. Konuşmadı benimle. Ay bir duasını alamadım ya, canım ona sıkıldı.
Merak etme, o sabah ezanında başlamıştır sana dua etmeye. Başlamıştır da senin yaptığın hıyarlığı unutturmaz ama. Oğlum sen hanım köylü müsün lan?
Bu öyle bir şey değil abicim.
Nasıl bir şey çaylak? He? Daha dün bir bugün iki. Bir durun ya.
Oğlunu emanet edemiyor kadın. Bir içi rahat etsin, bir gelinine güvensin. E zaten bırakıp gider. E bir ömür boyu sizde yaşamayacak ya. Ulan iki gün anana sabredemedin ya. Bak, bu kadın seni dokuz ay karnında taşıdı. Yemedi, yedirdi, yetiştirdi. Bak, koç gibi evlat verdi vatana millete.
Sağ ol abiciğim. İçim nasıl ferahladı bilemezsin.
İçin ferahlamasın çaylak. İçin ferahlamasın. Aha burana otursun ki dönünce git elini öp. Sarıl boynuna, al gönlünü.
Alacağım zaten abiciğim. Ya ağzımdan çıktı anda pişman oldum zaten.
İyi aferin.
Komutanım geldi.
Hadi hazırlanın beyler. Neşter bir. Yerini aldın mı?
Neşter Neşter bir. Yerimdeyim.
Neşter unsurları. Baran Becret'i sağ olarak ele geçirmemiz lazım. Listedeki diğer isimler için işimize yarayacak. Dikkatli olun.
Emredersiniz.
Emredersiniz. Neşter bir, Neşter.
Neşter bir dinlemede.
Görüş var mı? Evden çıkanlar var.
Olumlu. Görüşümde. Muhtemel bombalı eylem şüphesi.
Çantalara dikkat.
Ben hedefleri önden etkisiz hale getiriyorum.
Gebertin hepsini. Hiçbirini sağ bırakmayın. Gel Fazlı, gidiyoruz.
Bırak çatışayım ben de baba.
Gidiyoruz, gel.
Bombacılar indirmişler, geliyorlar.
Araç hazır mı?
Hazır.
Tamam, hadi yürü.
Komutanım. Çantalarda patlayıcı düzenekleri var.
Sinyalde hareketlilik var.
Neşter bir. Dışarıda hareketlilik var mı?
Olumsuz.
Anlaşıldı.
Abi, sesler buradan geliyor.
Ne oluyor oğlum, bunlar kim?
Tamam, tamam amca korkmayın. Biz Türk askeriyiz, sizi kurtarmaya geldik, tamam.
Hadi hadi. Lan şu kansızlara bak ya. Yaşlı başlı insanlara ne yapmışlar?
Gel, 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 gel dayan bana.
Çömel, çömel! Dön önüne! El kafanı!
Neşter unsurları. Operasyon tamamlandı. Durum nedir?
Neşter neşter beş. Komutanım burası fena. Tutsak siviller var. Biz dışarı çıkıyoruz.
Tamam, anlaşıldı.
Amca yürüyebilecek misin?
Yürümesine yürürüm de evladım. Hanımın durumu çok kötü. Can çekişiyor zavallı.
Anacığım tamam sen rahat ol, merak etme. Biz seni hastaneye yetiştireceğiz, tamam mı? Hiç korkma.
Amca, siz niye buradasınız?
Bizim çocuklar örgütten kaçtılar. Bunların ne mal olduğunu anlayınca da kendilerini gizlediler. Olur da konuşurlarsa diye de bizi buraya hapsettiler.
Sizi koz olarak kullandılar yani, öyle mi?
Nasıl anlarsan. Konuşanların ailelerini öldürüp çukura atıyorlar. Gömdürmüyorlar bile.
Konuşmasan olur, şu hale bak, burada insan mı yaşar ya? Amca, korkmayın, kurtuldunuz. Bu saatten sonra kimse bir şey yapamaz size.
Sağ ol evladım, Allah razı olsun.
Hadi.
Hadi anacığım gel.
Koşun beyler.
Keşanlı! Komutanım bunlar örgütten kaçanların aileleri. Polis askere konuşurlarsa diye kapatmışlar.
Komutanım teyzenin durumu hiç iyi değil.
Aşık koş.
Otur anacığım gel.
Gel otur şöyle.
Tamam.
Bırakın beni oğlum. Bırakın gidin siz.
Olur mu? Seni bırakıp gider miyiz?
Ben size yük olurum. Bırakın gidin siz beni. Ben şuracıkta ölür giderim.
Abi ben ne yaptım ya?
Topla kendini. Şimdi sırası değil.
Aşık. Ne diyorsun?
Komutanım, durumu çok kötü. Acil hastaneye yetişmesi lazım.
Bu kadar insan bizim arabaya sığmaz. Avcı, şu aracı alalım. Hadi herkes araca. Hadi toparlanın, gidiyoruz.
Tamam anacığım korkma. Korkma, kurtaracağız seni. Ölüm yok. Ölüm diye bir şey yok, tamam mı?
Ne hayırlı evlatsın sen. Allah seni yetiştiren anadan babadan razı olsun yavrum.
Senden de razı olsun anacığım.
Gel, geçti.
Hadi. Hadi gel. Gel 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 gel.
Dayanabilecek mi evladım?
İnşallah amcacığım, inşallah.
Konumumuzu görebiliyor musunuz Eylem?
Görebiliyoruz.
Bize hemen helikopter desteği lazım. Sivil yaralılar var yanımızda.
En yakın buluşma noktası on kilometre mesafede. Konum bilgisini gönderiyorum hemen.
Anlaşıldı.
Kaç kişisiniz?
Timle beraber on beş kişiyiz.
Anlaşıldı.
Hoppala. Nereden çıktı şimdi bu ya?
Bekle. Tuzak olabilir.
Niye durduk?
Komutanım burası temiz gibi gözüküyor.
Aynen.
Başka yol var mı gidebileceğimiz?
Geride birkaç kilometre ötede bir yol ayrımı var. Oradan gidebiliriz. Ama yolumuzu uzatır.
Beyler misafirlerimiz var. Geri dönemeyiz.
Komutanım, yaşlılar var. Teyzenin durumu da gittikçe ağırlaşıyor. Ne yapacağız?
Aşık.
Emredin komutanım.
Nereden gidebiliriz?
Komutanım, e, yürüyerek yaklaşık on dakikalık bir mesafede dere yatağı var. Eğer orayı aşarsak güvenli bir şekilde ilerleyebiliriz.
Derin midir?
Sanmam komutanım. Geçeriz. Yaşlıları da sırtımıza alırız.
Biraz daha zamana ihtiyacımız var. Gelmek üzereler. Avcı, toparlanın gidiyorsunuz. Ben burada kalıp size biraz zaman kazandıracağım. Baran'ı da alın.
Nasıl yani komutanım?
Yalnız biz geride adam bırakmayız komutanım.
Emirlerime karşı mı geliyorsunuz?
Estağfurullah komutanım. Öyle bir şey değil tabii ama sizi burada yalnız bir başına nasıl bırakalım?
O dereden geçene kadar bu herifler gelirse ne olur hiç düşündünüz mü? Şişmiş cesetlerimizi ileriden toplarlar. Hadi bizi geçtim. Bir sürü sivil var. Pisi pisine ölsünler mi? Şimdi ne diyorsam onu yapın.
Komutanım.
Bu bir emirdir dedim avcı.
Emredersiniz. Keşanlı, çaylak aşık. İndirin sivilleri, gidiyoruz.
Olur.
Dayı gel. Geç altından. Sıkı tut. İpi tut. Sakın bırakma ipi.
Sen bana tutun sıkıcı.
Kalk! Ellerimi çözseydiniz bari. Yoksa boğulacağım.
Üzülmeyiz, merak etme. Yürü hadi yürü.
Bak sen iyileşince ben tekrar seni görmeye geleceğim, elini öpmeye. Tamam mı? Bak hem karımı da getiririm. Yeni evlendim ben biliyor musun? Hatta anamı da getiririm. İlk önce bir gönlünü almam lazım ama olsun. Kalbini kırdım biraz. Anacığım duyuyorsun değil mi beni? Dayan az kaldı hadi. Dayan anacığım. Dayan. Dayan. Komutanım.
Çaylak gel.
Çık sen. Çaylak çık. Çık. Tut kollarından. Tut. Hadi gel kaldır. Hadi gel.
Gel anacığım gel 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 gel.
Aşık.
Tamam.
Tüfeğini ver.
Tamam. Tamam. Tamam geldik. Geldik anacığım. Ana. Ana şimdi olmaz ama. Aç gözlerini hadi. Hadi aç gözlerini. Şimdi olmaz hadi. Hadi. Hadi.
Avcı.
Anacığım bak geldik. Geldik bak biz buradayız. Helikopter bizi bekliyor. Hadi kalk. Aç gözlerini anacığım hadi aç gözlerini aç. Anacığım. Anacığım. Anacığım hadi. Hadi anacığım uyan. Hadi. Hadi be anacığım. Hadi be anacığım hadi. Hadi.
Çaylak diyorum.
Nefes almıyor komutanım.
Bırak hadi. Öte dünya artık onun yeri. Çıkaramadım onu bu bataktan. Kurtaramadım. Allah bildiği gibi yapsın beni.
Senin yapacağın bir şey yoktu amca. Elinden bir şey gelmezdi.
Gelecekti evlat, gelecekti. Gelmese bile ondan önce ben ölecektim.
Hayır yaşayacak o. Hadi teyze. Hadi anacığım kalk. Hadi uyan. Hadi uyan artık. Hadi. Hadi be.
Toparlanın. Gidiyoruz.
Koşun!
Şehidimiz mi var komutanım?
Bir sivil vatandaşımızı kaybettik. Önce cenazemizi yerleştirin helikoptere. Sonra sivil vatandaşlarımıza yardım edin.
Emredersiniz komutanım.
Çök şuraya.
Çok pişman olacaksınız, çok.
Bak sen. Tek başına mı verdin bu kararı? Yoksa örgütle birlikte mi aldınız? Ha sert çocuk?
Komutanım! Komutanım!
Komutanım neredesin?
Nerede?
Komutanım.
Abi yok, göremiyorum.
Ne olmuş aga burada?
Ya Rabbim sen komutanımızı bize bağışla.
Komutanım!
Komutanım. Komutanım iyisin değil mi?
Heyt be. Senin görkemine kurban olayım komutanım.
Yaşıyorsunuz komutanım. Bir an şehit oldun zannettim.
Ben size geri dönmeyin demedim mi?
Onu daha sonra şey yapsak komutanım. Cezamız neyse razıyız. Ama ölü ya da diri. Biz arkada adam bırakmayız komutanım.
Biliyordum.
Helikopter bekliyor. İsterseniz gidelim buradan.
Tamam. Harekat merkezine söyleyelim, burayı temizlesinler.
Emredersiniz.
Hadi.